Merhaba sevgili arkadaşlar, beşinci sınıf sosyal bilgiler dersimize hoş geldiniz. Birey ve toplum öğrenme alanı içerisinde ilk ünitemiz sosyal bilgiler sayesinde öğrendiklerim ünitesiyle başlıyoruz. Bu ünitenin sizlerde hedeflediği kazanım, sosyal bilgiler dersinin Türkiye Cumhuriyeti'nin etkin bir vatandaşı olarak kendi gelişimine katkısını fark eder kazanımıdır. Her şeyden önce sosyal bilgiler nedir? Bununla başlayalım. Sosyal bilgiler denince aklımıza neler geliyor? Gördüğümüz gibi bilim dalları sıralanmış. Tarih, coğrafya, hukuk, felsefe, psikoloji, antropoloji, sosyoloji ve diğer alanlar. Tüm bu bilim dalları biliyorsunuz hep insanı ilgilendiriyordu. İnsanı ilgilendiren bilim dallarıydı. Mesela tarih geçmişteki yaşayan insanların başından geçen olayları anlatıyordu. Coğrafya doğal çevre ve insan arasındaki ilişkiyi inceliyor. Hukuk insanların birbiriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalı. Antropoloji dünyadaki insan ırklarını inceliyordu. Sosyoloji insanların kültürünü inceliyordu. Dolayısıyla bu bilim dallarının hepsinin ortak özelliği insanı ilgilendiriyor olması. Sosyal bilgilerde tüm bu bilim dallarının merkezinde yer alıyorsa o halde şunu diyebilir miyiz? Sosyal bilgiler içerisinde insan olan, insanı ilgilendiren her şeyi inceleyen bilim dalıdır diyebiliriz. Sosyal bilgiler dersi öğrencileri toplumsal hayata hazırlayıp onların sosyal yanını geliştiren bir ders olmasının yanında tarih, coğrafya ve vatandaşlık konularını da içerir. Peki bizler arkadaşlar sosyal bilgiler dersi sayesinde neler kazanırız? Sosyal bilgiler dersinin bize kazandırdıkları nedir? bir. Haklarımızı, sorumluluklarımızı, özgürlüklerimizi bizler bu ders sayesinde öğreniriz. Haklarını, sorumluluklarını ve özgürlüklerini bilen ve bunları yeri zamanı geldiğinde kullanan kişilere ise biz zaten etkin vatandaş diyorduk. Mesela böyle bir görüntü için sizler neler düşünürsünüz? Gördüğümüz gibi işlek bir caddenin kenarına sorumsuzca çöpler dökülmüş. Etraftan gelip geçmekte olan vatandaşlar adeta bu çöpten çok da rahatsız olmuyorlarmış gibi bir durum var. Oysa sosyal bir eğitim almış etkin bir vatandaş böyle bir durum karşısında dilekçe hakkını kullanarak belediyeye başvuru yapar ve bu bölgenin temizlenmesini sağlar. Çünkü bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları olarak devletimize karşı bazı görevlerimiz vardır. Bu görevlerimizin başında vergi vermek gelir. Bu görevlerimizden bir tanesi askerlik yapmaktır. Bir diğeri seçimlerde oy kullanmak, bir diğeri kanunlara uymaktır. Etkin vatandaş devlete karşı sorumluluklarını bilir ve bunları yeri zamanı geldiğinde de kullanır.
Sosyal bilgiler dersinin bize kazandırdıklarından bir tanesi de yaşadığımız coğrafyayı, çevremizi ve dünyayı tanımamızı sağlar. Evet, bizler yakından uzağa doğru önce mahallemizi, ilçemizi, şehrimizi, ülkemizi, yaşadığımız dünyayı bizler bu ders sayesinde öğreniriz arkadaşlar. Bir diğeri, geçmişimizi, tarihimizi, kültürümüzü bu ders sayesinde öğreniriz. Geçmişini bilmeyen milletler geleceğine yön veremezler. beş bin yıllık Türk tarihini bizler bu ders sayesinde öğreniriz. Atalarımızın tarihte kurdukları devletleri ve bunların e, dünya medeniyetine olan katkılarını, geleneklerimizi, göreneklerimizi, kısaca Türk kültürünü bizler bu ders sayesinde öğreniriz. Bir diğeri, vatanını seven, milletini seven, onların varlığı için çalışan bireyler olmayı bizler bu ders sayesinde öğreniriz. Geçmişimizi öğrendiğimiz gibi gelecekte de bir arada yaşamak için gereken birlik ve beraberliği, vatan sevgisini, milli tarih bilincini bizler bu ders sayesinde öğreniriz. Bir diğeri, işbirliği içerisinde olan, dayanışma içerisinde olan, toplumsal yaşam öğelerini benimsemiş bireyler olabilmeyi bizler bu ders sayesinde öğreniriz. Dayanışmayı biz bir topluluğu oluşturan bireylerin duygu, düşünce ve çıkar birliğiyle birbirlerine karşılıklı olarak bağlanmaları ve her konuda birbirlerine destek olmaları, yardımda bulunmaları olarak ifade etmiştik. Bir diğeri, toplumda çalışan ve üreten bireyler olabilmeyi bizler bu ders sayesinde öğreniriz. Bir diğeri, toplum içinde daha sosyal bireyler ol- oluruz ve topluma uyum sağlayabilen bireyler haline geliriz. Bir diğeri, toplumda yer alan bireylerin farklı özelliklerini fark ederiz ve farklılıklara saygı duymayı, onlara hoşgörüyle yaklaşmayı bizler bu ders sayesinde öğreniriz. Bir diğeri, demokrasi ve demokrasinin gereklerini, demokrasi bilinci kazanmayı, demokratik bir yaşam benimsemeyi bizler bu ders sayesinde öğreniriz. Ve son olarak Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını benimsemeyi de bizler bu ders sayesinde öğreniyormuşuz arkadaşlar. Şimdi sıra sizde bölümüyle devam ediyoruz. Hakları çiğnenen bir vatandaş gördüğümüzde ona yardım etmemeliyiz. Doğru mu, yanlış mı? Hakları çiğnenen bir vatandaş gördük. Sosyal bilgiler eğitim alan bir birey olarak bizler ona yardım etmemiz lazım. O halde bu yanlış. Ye- yeni bir soruyla devam ediyoruz. Sosyal bilgiler yaşadığımız çevreyi, yurdumuzu ve dünyamızın özelliklerini tanımamıza yardımcı olur. Evet, bizler yaşadığımız şehri, ülkeyi, dünyayı bu ders sayesinde öğreniyor idik. Cevabımız.
Bir soru daha. Sosyal bilgiler dersi sorun çözümü becerimizi geliştirmektedir. Evet, sosyal bilgiler eğitimi almış bir birey karşılaştığı sorunları hak ve özgürlükleri çerçevesinde hukuki yollarla çözme becerisini bu ders sayesinde öğrenir demiştik cevabımız. Hangisi çöz bakalım kısmıyla devam ediyoruz. Yukarıdaki cümle sosyal bilgiler dersi için hangi durum anlatılmak istenmiştir? Yukarıdaki cümle ile hangi durum anlatılmak isteniyor? Sosyal bilgiler dersi toplumu oluşturan insanların etkin ve üretken bir vatandaş olmasında en önemli derstir diyor. A şıkkı kişiyi toplumsal yaşama hazırlar. Evet, bu mantıklı, dursun bir kenarda. B. Günlük yaşamın uzağındadır. Hayır, sosyal bilgiler hayatın merkezindedir. C. Toplumsal yaşam alanını kısıtlandırır. Hayır, toplumsal yaşam alanını genişletir aksine. D. Sorun çözmede yetersizdir. Hayır, sosyal bir eğitim alan bir birey sorun çözme becerisini kazanır. Cevabımız A şıkkı. Vatandaşlık bilincine sahip olan bir sürücü, başkalarının hayatını tehlikeye atan ve trafik kurallarına uymadan araç süren bir kişiyi gördüğünde ne yapmalıdır diyor soru bize arkadaşlar. A şıkkı trafik görevlilerini suçlamalıdır. Yani kendisi bir şey yapmıyor, suçu başkasına atıyor. Bu cevap olamaz. B şıkkı tehlikeli araba süren sürücüyü trafik ekiplerine bildirmelidir. Evet, bu mantıklı. C şıkkı trafik denetçiliği yapmalıdır. Tra- trafik denetçiliği yapmak gerekir ama olumsuz durum gördüğümüzde de denetçiliğin görev gereklerini yerine getirmemiz lazım. Yani trafik ekiplerine bildirmemiz lazım. D şıkkı kendine zararı yoksa karışmamalıdır. Bu da e, sorumlu bir vatandaşın yapacağı bir şey değildir. Çünkü bize zararı olmasa dahi başkalarına zararı vardır o durumun. Dolayısıyla bunlar arasında en mantıklı olanı B şıkkı. Çıkmış soruyla devam edelim. iki bin on yılında seviye belirleme sınavında çıkan bir soru. Sosyal bir eğitim alan bir bireyin aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması beklenmez? A. Toplumsal sorunlara duyarlı olması beklenir. B. Toplum değerlerine saygı duyması beklenir. C. Başkalarının haklarını ihlal etmesi. Hmm, onların haklarını çiğnemesi. Bu olur mu? Olmaz. D'yi okuyorum ama yine de ben. Bireylerin farklılıklarına hoşgörüyle yaklaşmak. Evet, bunu da yapması beklenir. Ama C olur. Cevap olur. Gelecek derse hazırlanalım. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için. Gelecek ders için ödevlerimiz: olay nedir? Olayların çok boyutluluğu nedir? Mahallenize yeni bir okul, ortaokul yapılsa kimler bu durumdan nasıl etkilenir? Bunlarla alakalı hazırlık yapmanızı istiyorum. Kolay gelsin, başarılar.